Kardeş bunlar senin bacının ayağına mı sıktılar?
Evet.
Kim dediniz? Emir Büyük Derece mi dediniz?
Öyle.
Bu Emir'in babası senin bahsettiğin o Affan Büyük Derece değil mi ağam?
Öyledir.
Bunların bütün iş yerlerinin adresini çıkaralım.
Ya ne diyorsun Abit ya?
Ağam özür dileyerek söylerim ki... Yani bu adamlar racondan uzaktır. Raconda kalleşlik olmaz. Bizim aşiretimiz bugüne kadar en küçük kirli bir işe bulaşmamıştır. Bulaşacağı da yok. Ama bulaşırsak gücümüz çok büyük olur. Bunların bütün iş yerlerini bombalatalım. Ağam özür dilerim. Seni sinirlendirecek bir şey mi söyledim?
Yok Abit yok. Düşünüyorum kardeşim. Bunları alacaksın, etek giydireceksin, Beyoğlu'na salacaksın şerefsizleri.
Abi yer altına iniyor muyuz?
İneceğiz Ferit. Bir gireceğiz çıkacağız.
Emniyete geri dönecek miyiz?
Sen döneceksin aslanım, anında şanında döneceksin ama benim yapacağım bir iş var. Bu işleri bitireceğim, ondan sonra bana itibarımı geri verecekler. Terfi verecekler ama ben atıma binip gitmiş olacağım.